Kepçe kulak olarak adlandırdığımız durum, aurikula dediğimiz dış kulağın şekil bozukluğudur. Kozmetik bir problemdir. Çocuğun işitsel gelişimine herhangi olumsuz bir etkisi yoktur. Aurikulada bulunan kıkırdakların gelişimi ortalama 4-6 yaşta tamamlanmaktadır. O yüzden cerrahi olarak tedavisini 4-6 yaş sonrası planlamaktayız. Kepçe kulak problemi çocukların sosyal anlamda arkadaşlarıyla problemler yaşamasına neden olabiliyor. Bu da psikolojik gelişimlerini olumsuz etkileyebiliyor. Bu nedenle kepçe kulak ameliyatlarının okul öncesi dönemde yapılmasını öneriyoruz. Peki nasıl tedavi ediyoruz? Kulak arkasından yapılan küçük bir kesi ile cerrahi olarak kepçe kulak problemlerini çözebiliyoruz. Bu videoda size kepçe kulak nedir, nasıl tedavi edilirden bahsettim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.